Eskişehir İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nce okullarda bağış adı altında kayıt parası toplanmasıyla ilgili yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim ve öğretim yılının açılışına hazırlandığımız bugünlerde müdürlüğümüze yapılan çeşitli başvurular ve basında yer alan bazı haberlerde okul idareleri tarafından öğrenci kayıtları sırasında bağış adı altında velilerden kayıt parası talep edildiği iddia edilmiştir. Anayasanın kırk ikinci maddesi ilköğretim kız ve erkek bütün vatandaşlar için zorunludur ve devlet okullarında parasızdır hükmünü emreder. Aynı zamanda Milli Eğitim Bakanlığı Okul Aile Birliği Yönetmenliği'nin Birlik Gelirleri başlıklı on beşinci maddesinin ikinci fıkrasında birlikler velileri hiçbir surette bağış yapmaya zorlayamaz, okul kayıt döneminde bağış ve yardım toplayamaz. Ayrıca bakanlık tarafından yürütülen proje ve yapılan protokoller kapsamında okul ve kurumlarda yapılacak faaliyetlerden ücret talep edilemez hükmü yer almaktadır. Bu nedenle kayıt esnasında velilerimizden hiçbir şekilde ücret talep edilmeyecektir. Valimizin talimatı ile konu ile ilgili olarak okul yöneticilerine hem resmi yazı ile hem de yapılan toplantılarda gerekli uyarılar yapılmıştır. Bu konuda yukarıda belirtilen kanun ve yönetmelik hükümlerine aykırı şekilde hareket eden ilgililer hakkında müdürlüğümüzce ivedilikle gerekli işlemler yapılacaktır. Bu nedenle kayıt esnasında velilerimizden hiçbir şekilde ücret talep edilmeyecektir. Valimizin talimatı ile konu ile ilgili olarak okul yöneticilerine hem resmi yazı ile hem de yapılan toplantılarda gerekli uyarılar yapılmıştır. Bu konuda yukarıda belirtilen kanun ve yönetmelik hükümlerine aykırı şekilde hareket eden ilgililer hakkında müdürlüğümüzce ivedilikle gerekli işlemler yapılacaktır.